360 Coin'den herkese merhabalar. Bu analizimizde Steem Coin'i inceliyoruz. Analize başlamadan önce bizi YouTube, Twitter, Instagram ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca web sitemizi ziyaret ederek güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Steem Coin'e haftalık paritede baktığımızda önümüze çok güzel bir görüntü çıkmakta. Grafik simetrik üçgen içinde sıkışmış durumda. Üçgenin alt bandını 5 kez test etmiş ve şu an 0.30 destek seviyesinde fiyatlanıyor. Destek bandının kırılması dahilinde alttaki rakamlar hedef halinde olacaktır. Üçgenin içinde sarı minör trendimiz mevcut. Trendin üstündeki kalıcılıklar düşüş tehlikesini bitirecektir. Üçgenin üst bandı ortalama 0.81 dolarlara denk gelmekte. 0.81 üstü kalıcılıklar FOMO yaratıp 31 dolara kadar yön tayin edebilir. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir.